Hepimiz hayatta o kadar çok küçük endişelere kapılırız ki binlerce insanın yaşadığı büyük mücadeleleri unuturuz. Oysa dışarıda büyük sorunlarla mücadele eden ve yine de her gün cesurca yüzleşen birçok insan var. Bir anne, oğlunun sırtını ovuşturan kızının yürek burkan fotoğrafını paylaştığında anlattığı hikaye birçok insanı gözyaşlarına boğdu. 29 yaşındaki Kaitlin Burge, 4 yaşındaki oğlu Beckett'a lösemi teşhisi konulduktan sonra ailece büyük bir kaosun ortasında kaldıklarını yazdı. Sadece kendisi ve eşi değil, Beckett'ın kendisinden bir yaş büyük ablası Aubrey de bu büyük üzüntüyü derinden hissediyordu. Aubrey, kemoterapi görmeye başlayan kardeşinin yaşadığı zorlukların farkındaydı ve ona yardımcı olmak için elinden geleni yapıyordu. Sürekli kardeşiyle ilgileniyor, onu mutlu etmeye çabalıyor, canı yandığında teselli etmek için yanında duruyordu. Anne Kathleen'in paylaştığı bu fotoğrafta o anlardan birinde çekilmişti. Aubrey, kemoterapi sonrasında mide bulantısı yaşayan kardeşini her zaman olduğu gibi bir an bile yalnız bırakmamış, onunla banyoya gelmişti. 5 yaşındaki kızın o an yapabildiği tek şey ise kardeşine destek olmak için sırtını ovmaktı. Kathleen bir çocuğa kanser teşhisi konduğunda bunun sadece anne ve babaları değil kardeşleri de çok ağır etkilediğini anlattı. Kızlarının büyük bir olgunlukla kendilerine destek verdiğini, maddi olarak yaşadıkları sorunları aşmak için hobilerinden vazgeçtiğini, onlardan hiçbir şey istemediğini yazdı. Beckett'a teşhis konduğunda ne yazık ki kanser ileri evredeydi ve doktorlar yaşaması için küçük bir şansı olduğunu söylüyordu. Aile yıkılmış olsa da asla pes etmedi. Kanserle savaşları tam 2 yıl sürdü. Bu süre içinde yaşadıkları sayısız zorluk, umutsuz oldukları anlar ve ağlama krizleri sonunda geride kaldı ve Beckett hastalığı yenmeyi başardı. 15 Ekim'de Teksas'taki Çocuk Tıp Merkezi'ndeki tedavisi sona erdi. Ardından okuluna döndü ve beyzbol takımına girdi. Yaşadıklarını anlatırken ablasının her zaman en büyük destekçisi olduğunu söyleyen çocuk, "O olmasaydı bunu başaramazdım" dedi. Bugün 7 yaşında olan Aubrey halen kardeşinin etrafında olmaya çalışıyor. Onun her şeyiyle ilgileniyor, okulda destek veriyor. Ayrı odaları olmasına rağmen Aubrey'nin hala Beckett'ın odasında yattığını, onu yalnız bırakmamak için her yolu denediğini söyleyen anne Kathleen, kızını cesur bir asker olarak gördüklerini ve bu savaşı kazanmalarında en büyük payın onun çabası olduğunu anlattı. Hastalık sürecinde viral olan fotoğrafı kanserin tüm aileyi nasıl etkilediğini göstermek için paylaştığını söyledi. Tüm hikayelerini de Beckett Strong adlı Facebook sayfasında paylaştı. Onların hikayesi milyonların dikkatini çekti. Aubrey'nin davranışları birçok insanı gözyaşlarına boğarken hikayenin mutlu sonla bitmesi herkese büyük sevinç yaşattı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beckett Strong. Beckett Strong.